25 yaşıma geldim. Evet, bu 25 yılda birçok başarı elde ettim. Birçok zorlukla karşılaştım. Birçok başarısızlık da elde ettim. Tüm bunları sana anlatacağım ve tecrübelerimden yararlanmanı sağlayacağım. Ben 25 yaşıma kadar şu an yaklaşık yani bir ara 100 kişiyi yönettim. 3'ten fazla şirket yaptım, ortaklıklar kurdum, şirket sattım, şirket aldım, başka şeylerle uğraştım. Ve şu an yani aylık milyonlarca TL ciro yapmaya hala devam ediyorum. Onlarca üniversiteye seminerler verdim, onlarca liseye seminerler verdim. Üniversite sınavında büyük başarılar elde ettim. Bununla ilgili tecrübelerimi aktarıp binlerce, on binlerce insana ulaştım ve tüm bunlar 20 yaşındaki bir halimden 25 yaşında evi olan, arabası olan, yatırımları olan, finansal olarak özgür olan birine dönüştüm. Ama çok hatalar yaptım, çok şeyler öğrendim. Bugün 20 yaşıma dönseydim neleri farklı yapardım? 20 yaşındaki bana neleri tavsiye ederdim? Bunlardan sana da değineceğim. Emin ol, sen de bir girişimci olabilirsin, girişimci adayı olabilirsin, klasik bir öğrenci olabilirsin. Şu an neler yapacağını bilmiyor, gelecek kaygısı yaşayan bir genç olabilirsin. Biliyorum, ben de hepsini yaşadım. Gelecek kaygısını da dibine kadar yaşadım. Farklı problemleri de dibine kadar yaşadım. Bunların hepsini sana anlatıyor olacağım ve bu videonun sonunda birçok bilgi birikimi elde edeceksin. Benim serüvenimi anlaman için öncelikle şunu söyleyeyim. Bende çok ciddi bir gelecek kaygısı vardı. Ben üniversite sınavında 24. oldum ve 24. olduktan sonra Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım. Boğaziçi Üniversitesi'ne gittiğim zaman şunu hayal ediyordum her zaman. Ya ben bir kere üniversiteye kapağı attım, hayat toz pembe olacak. Tabii ki de hayat toz pembe hiçbir zaman olmuyor yani. Milyarlarca dolar servetiniz olsa da muhtemelen hayatınız toz pembe olmayacak. Ama tabii gençlik, yani o anki düşünemiyorsunuz ve sürekli sınav odaklı düşünen bir zihin yapınız olduğu için hani üniversite sınavında başarılı olursam olay bitmiştir gibi bir yapıya kapılıyorsunuz. Bir de üniversite sınavında başarılı olduğunuz için de şöyle bir düşünce var aklınızda. Hani tamam ben onu başardım, her şeyi başarırım gibi bir düşünce var. Ve atıldım. Ama hayatın tabii farklı koşulları, maddi zorluklar bana şunu gösterdi. Ben bir şeylere adım atmam gerekiyordu. Burada doğru bir şey yaptım ve yani üniversiteye gider gitmez girişimciliğe adım attım. Bir şeyler denedim. Kendi çapımda firma kurdum, batırdım. Yani ufak tefek girişimlerim oldu. Burada 20 yaşıma geri dönseydim önce şunu yapardım. Mutlaka tecrübeli, bana değer katabilecek birilerinin yanında çalışırdım. Benim en büyük hatam şuydu. Ben hiç kurumsal firmalarda çalışmadım veya bana değer katacak hiç kimseyle çalışmadım doğru düzgün. Ben doğrudan kendi işime giriştim. Kendi işimi yapmaya çalıştım. Sürekli de kendi işimi yaptım. Evet, bunun artıları oldu. Maddi manevi çok kazançları oldu. Ama diğer taraftan dezavantajları da oldu. Birincisi, başarılı olduğum zaman şişen bir egom oldu. İkincisi, başarısız olduğum zaman ne yapacağımı bilemedim. Üçüncüsü, bir mentörüm olmadığı için, bir yol göstericim olmadığı için çok büyük yollarda tökezlemeler yaşadım. Vergi konularında sıkıntılar yaşadım. Farklı konularda sıkıntılar yaşadım. O yüzden sizden ricam şu arkadaşlar. Lütfen ama lütfen. Eğer 20'li yaşlarındaysanız profesyonel birinden, bakın parası hiç önemli değil. Size mentor olabilecek, sizi geliştirebilecek birinin yanında çalışın. Ondan bir şeyler öğrenmeye çalışın. Burada kazandığınız meblağdan çok ondan alacağınız hayat tecrübesi size uzun vadede çok fazla kazandıracak. İkincisi, ben insanları rasyonel olarak görüyordum bu yaşlarda. Yani rasyonelden kastım şu: insanlar mantıklı kararlar verirler. İnsanlar genellikle hani şu test kitaplarında olur ya, her sorunun bir doğru cevabı vardır. Her şeyin bir doğru yolu vardır gibi düşünürdüm. Sonra hayatın içine girdiğim zaman insanların çok farklı yapıda olduğunu, aslında duygularıyla karar verdiklerini, mantıklı kararların çoğu zaman verilmediğini fark ettim. O yüzden 20 yaşına geri dönüp şunu söylerdim kendime. Mert, insanlar yalancıdır. Hatta sen bile yalancısın. Ne söylediğini tam olarak bilmiyorsun. Sürekli fikirlerin değişiyor. O yüzden insanların söylediklerine Güvenmemeyi öğren şimdiden. Ben yavaş yavaş bunu öğrendim. Artık insanların söylediklerine güvenmiyorum. Çünkü genelde insanlar bile kendi söylediklerinin farkında olmuyorlar arkadaşlar. Size A söylediği sürece ticari hayatta B olabiliyor, C olabiliyor, bu D olabiliyor. Fikir değiştirebiliyorlar. Yolda çok fazla şey değişiyor. Yani rasyonel bir durum olmuyor veya tek düze bir çizgi olmuyor insan ilişkilerinde. O yüzden maalesef bize okulda öğretilmeyen bu perspektifi sizin de kazanmanız gerekiyor. Gerçek hayatta her şey tamamen duygulardan ibaret ve her şey her an değişebiliyor. Üçüncü öğrendiğim şey ise dostluk veya arkadaşlıklar lisede veya ilkokulda kalıyor. Yani ticari hayatta veya üniversitede genellikle artık maddi mevzular girdiği için genellikle dost değil de ticari kazançlar oluyor. Yani biriyle dost kalmak istiyorsanız onunla ticari hayatınıza bulaştırmayacaksınız gibi bir durum olacak. Ya da o insanla hiç yani para mevzularını konuşmayacak bir hale getireceksiniz. Yoksa dostunuz olmuyor arkadaşlar. Özellikle iş hayatınızda yoğunlaştıkça otomatikman arkadaşlarınıza da vakit harcayamıyorsunuz. Otomatikman arkadaşlık ilişkilerinizin kopmasına sebebiyet veriyor. Burada yapacağınız en güzel şey şu. İşle arkadaşları bir araya getirmeyebilirsiniz. Bu birinci yapabileceğiniz bir şey. Ya da benim tercih ettiğim gibi doğru düzgün bir arkadaşınız olmayabilir. Ben tekrar dönseydim bunu defalarca kez yaptım. En yakın arkadaşlarımla hep iş konuları yüzünden tartışmalar yaşadım. Çok yakın, samimi olduğum bir arkadaşım vardı. Çocukluk arkadaşım hatta diyeyim sizlere. Lisede de bayağı beraberdik. Kendisi şu an Amerika'da yaşıyor. Kendisiyle sırf ticari hayatım yüzünden anlaşmazlıklara düştük ve tabii çocukluk hali, gençlik hali kavgalar ettik ve ayrıldık yollarımızı. Çok güzel bir dostluğumuz vardı ama ticari ilişkiler birleşince ne oldu? O farklı bir yola girdi. Ben farklı bir yola girdim ve maalesef ki dostluğumuz bitti. Sizin de birçok dostluğunuz bu şekilde bitebilir. O yüzden işle arkadaşlık ilişkilerinizi mutlaka ayırın. Benim diğer bir tavsiyem kitap okumak. Ya ben 20'li yaşlarımda çok okumuyordum açıkçası. Daha çok video izliyordum. Video izlemek elbette ki faydalı. Video izlediğim için birçok bilgi birikimi şey yaptım ve hala da eğitim videoları izliyorum ama bunun yanına kitap okumanızı da mutlaka öneririm arkadaşlar. Klasik bir tavsiyedir ama ben düzenli okuma alışkanlığı çok sonradan edinmiş bir insanım. Şu anda her gün kitap okuyorum. Yani her gün istisnasız, çok ağır bir hasta olmadığım sürece her gün kitap okuyorum. Kitap okumanız şiddetle tavsiye ediyorum. Hem bakış açınızı çok değiştiriyor, hem konuşma tarzınızı çok değiştiriyor. Hem de arkadaşlar kendinizi anlamanızı sağlıyor. O yüzden mutlaka kitap okuyun. Bir yerden okumaya başlayın. Beşinci tavsiyem ise bence en önemli kritik tavsiyelerden biri, size zaman kaybettirecek insanlardan uzak durun. Evet, dost ilişkileri güzel ama maalesef ki yaşadığımız dünyada maddi manevi birçok sorunumuz oluyor. Size sürekli demoralize eden, sizi sürekli geriye iten, sizi sürekli engelleyen insanlardan uzak durmanız gerekiyor. İster arkadaşınız olsun, ister aile üyeniz olsun fark etmiyor. Size verebileceğim en önemli tavsiye bu. Eğer birinden gerçekten ama gerçekten zarar görüyorsanız arkadaşlar hiç uzatmayın. Kaldırın bu defteri. Çünkü 2-3 yıl sonra o insan hayatınızda bile olmayacak muhtemelen. Belli bir süre sonra %99 hayatınızda bile olmayacak ve giden günlerinize, aylarınıza çok üzüleceksiniz. Benim böyle arkadaşlarım oldu. Çok vakit harcadım, çok emek harcadım. Dostluklarım oldu ve boşu boşuna bunları harcamışım diyorum. Şu an zaten hiçbiri hayatımda değil ve boşu boşuna vakit kaybettim. Beni demoralize ettiler, geri plana düştüler. Hayat acımasız. O yüzden lütfen geri kalmış, sürekli karamsar olan, bir şeyler başaramayan o kişileri arkanızda bırakın ve yolunuza devam edin. Gelelim henüz öğrenemediklerim. Evet, yani 100'e yakın personelim oldu. Şu an işte aktif şirketimde 70'in üstünde ekip arkadaşım çalışıyor. Birçok konuda başarı elde ettim. Ama ben arkadaşlar size ilginç bir şey söyleyeyim, biliyor musunuz? Büyüdükçe hala o küçükken sorduğum soruların birçoğunun cevabını öğrenemedim. Mesela ben kimim sorusunu ben yine bugün kendim düşündüm. Hani tam olarak ne istiyorum? Kimim ben? Ne yapmak istiyorum? Bu tarz soruların cevabını da 25 yaşında olmama rağmen belki benden kaynaklı bilmiyorum, henüz veremedim. Muhtemelen sizler de şu an bu soruların cevaplarını verememişsinizdir. Acaba doktor olsam mutlu olabilir miyim? Acaba şunu yapsam mutlu olabilir miyim? Acaba şöyle olsa olur mu? Ben kimim? Ne yapmak istiyorum? Gibi klasik soruların cevaplarını maalesef ben 25 yaşında birçok şey tecrübe etmeme rağmen veremedim. Eğer sen de henüz bunları veremediysen merak etme, birçok insan senin gibi. Ve işin garip tarafı şu. Muhtemelen bu soruların yıllar boyunca sormana rağmen cevabını da bulamayacaksın. Yaşça benimle büyük birçok insanla tanışmama rağmen hala ne istediklerini bilmiyorlardı. Ne yaptıklarını bile çoğu zaman anlayamıyorlardı. Hayatın akışına kendilerini bırakmışlardı. O yüzden bu tarz soruları da sormaya devam edeceğiz. Ama şunu da söyleyeyim size. Bu videoda bunun cevabını çok vermek istiyordum. Videodan önce de düşündüm ama maalesef ki ben de bu soruların cevaplarını ve bilmiyorum. Gelelim Sadet'e. Evet ya bu videoyu daha da uzatabilirim. Birçok öneri de verebilirim. Birçok hatamdan da bahsedebilirim. Zamanla bunların hepsinden bahsedeceğim. Umarım senin için faydalı bir video olmuştur. Kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Sen de kanalıma abone olarak benim tecrübelerimi dinleyebilirsin. Bir sonraki videoda 25 yaşında nasıl bir yalı dairesi aldığımı ve nasıl bir hayat dizayn ettiğimi anlatıyor olacağım sana. Kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutma.